Arkadaşlar, şu anda Başiskele Kültür Okullarındayız. Gördüğünüz gibi bizden bir sahne perdesi istendi. Sinevizyon için, görüntülenmesi için. Şu an mevcut halini görüyorsunuz. Ne şekilde bir görüntü olduğunu görüyorsunuz. Biz de Dolunay ve Tema Perde olarak Nice marka motorun 5 yıl garantili sinevizyon perde sistemini hazırladık. Geldik, okulumuza montajını yaptık. Şimdi sizlere sinevizyonumuzu sunuyoruz. Sinevizyonda en önemli sistem beyaz perde olması gerek. Beyaz blackout hem görüntü kalitesini hem de daha sağlıklı bir görüntü almanızı sağlar. Gördüğünüz gibi sessiz motorumuz 5 Newton gücünde, 5 yıl garantili. Programlamasını yaptık. Kendisi bizim istediğimiz limitlerde durur. Gördüğünüz gibi biz hiçbir düğmeye basmadan o kendi duracağı yeri biliyor. Aynı şekilde kaldırmak için de tek düğmeyle beraber kendi kendine toplamasını sağlıyoruz. Şu an Türkiye'de 5 yıl garanti veren tek motor, tek marka İtalyan Nice. Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Hayırlı günler.